Bu video bugün sizlere bir soru soruyor. Hatırlayanlarınız vardır. Daha önce size hırsız mısınız ve hasta mısınız adlı sorular sormuş ve yorumlarda cevabını almıştım. Bugün de sizlere yeni bir soru soruyorum. Siz de cahil misiniz? Türkiye'de hemen her gün duyduğumuz fakat sürekli karıştırdığımız bazı kavramlar var. Bugün kısaca bu kavramlardan bahsetmek istiyorum ve belki de ne kadar cahil olduğumu anlamaya çalışıyorum. Umarım bu cahil sıfatını doğru bir şekilde üzerimizde taşıyabiliriz. Çünkü bazen cahil olmak bile zorlaşabiliyor. O zaman bakalım biz tam olarak neyiz? Aslında bu videoyu hazırlamadan önce bu iki kavramı ayrı ayrı ele almak istiyordum ama hem TDK'da hem de Wikipedia gibi açık kaynak sözlüklerde ikisinin aynı anlam olduğunu görünce birlikte anlatmak istedim. Sözlük anlamında entelektüel veya aydın, kültürlü, okumuş, görgülü, ileri düşünceli ve münevver kimseye verilen addır. Bu kişiler soyut konular üzerinde derinlemesine inceleme yaparlar, fikir ve bilgi üretirler. Toplumsal olayların içerisinde yer alan aydın bireyler, halkı doğru bilgiler ışığında yönlendirmeye eğilimli insanlardan oluşur. Kişiler arasında ayrım gözetmezler. Adil, dürüst ve kabiliyetli insanlardır. Kısacası bu insanlar seçilmiş kişilerdir. Fakat günümüze bakıldığında artık entelektüel olmanın kolay olduğunu fakat aydın kişiliğin her entelektüelde bulunmadığını görebiliriz. En güzel ve en etkileyici örneğini Finlandiya'nın içinde bulunduğu durumla anlatabilirim. Atatürk'ün başta askeri okullar olmak üzere herkesin okumasını istediği bir kitap var. Grigori Petrov'un Beyaz Zambaklar Ülkesinde adlı eseri. Bir ülkenin kısa sürede bağımsızlığını kazanmasını, yükselmesini ve medeni bir toplum haline gelmesini anlatan bu kitap, aydın bir insanın nasıl olması gerektiğini gösterir. Kitap, toplumun içinde yer alan her bireyi, işi, mesleği ya da eğitim durumuna göre ayırt etmeksizin dayanışmaya davet eden aydın insanların bataklıktaki bir ülkeyi nasıl da beyaz zambaklarla donattığını net bir şekilde anlatmaktadır. Bugün dünyanın en medeni toplumlarından biri haline gelen Finlandiya halkı dünya üzerindeki en mutlu insanların başında gelirler. Bu yüzden aydın insanın varlığı çok büyük önem taşır. Entelektüel diye sınıflandırılan insanları bugün özellikle Twitter'da bolca görebilirsiniz. Genellikle ayrımcı dilleriyle ön plandadırlar. Toplumun bazı kesimlerini hor görerek yukarıdan bakarlar ve her dediklerinin muhakkak doğru olduğuna, yanılma ihtimallerinin olmadığına inanırlar. Bu bakıma az önce tanımlama yaptığımız kişiye uygun düşmeyen bu insanlara aydın demek doğru değildir. Şu an ülkemizde bir aydın var mıdır sorusunu sorabilirsiniz. Bu gerçekten muallakta bir konu.
Genellikle ülkemizde en çok karıştırılan iki kavram düşünür ve filozoftur. Daha doğrusu düşünürlerin filozof olduğu yönünde bir karıştırma söz konusudur ki bunu ben de yapıyorum. Felsefe düşünce sanatıdır. Mantıksal argümanlarla, akla dayanan eleştirel düşüncelerle ve sistematik bir yaklaşımla varlık, gerçek, eğitim, dil, ahlak, din, zihin, bilim ve hukuk gibi birçok alandaki temel sorunlarla ve yeni oluşturulan sorularla ilgilenen bir olgudur. Felsefe, hikmet arayışı veya bilgelik sevgisi olarak adlandırılır. Düşünmeye yönelik felsefi yaklaşım ideal olarak bir sistem inşasına yol açar ve bunu oluşturan kişiye filozof denir. Filozoflar dünya üzerinde sayılı kişilerdir. Klasik tanımlamada, yani günümüzden çok önceleri filozoflar belirli bir yaşam tarzına göre yaşayan ve insanlığın varoluşsal sorunlarını çözmeye odaklanan kişilere denmekteydi. Günümüzde ise felsefenin ana kollarına bilimsel yaklaşan kişilere filozof denmektedir. Bir filozofu düşünürden ayıran en temel özellik geçmiş filozofların ortaya koyduğu sistemleri analiz edip yenisini ortaya koyabilmesidir. Fakat düşünürlerin böyle bir çabası yoktur. Düşünürler entelektüel bilgi birikimi yüksek olan, filozofların veya yazarların ortaya koyduğu felsefeyi, tarihi, sosyal veya bilimsel fikirleri derin düşünüp analiz edebilen ve bunu herkesle paylaşabilecek kabiliyette olan insanlara denir. Düşünürler ortaya bir felsefe koymak zorunda değildir. Fakat geçmişten günümüze kadar ortaya koyulan felsefeler hakkında bilgi sahibi olması beklenir. Böylece bu insanların karşılaştırma yapabildiğini ve çağı hakkında doğru olanı önerebildiği düşünülebilir. Türkiye'de bir filozof var mıdır? Yıllardır cevabı merak edilen bir sorudur bu. Türkiye'de felsefe denildiği zaman akla Oruç Aruoba, Ahmet Arslan, Ulus Baker, Takiyettin Mengüşoğlu, Ahmet Cevizci ve Celal Yanınız gibi isimler gelir ama bu isimlere filozof demek güçtür. Yazar, felsefeci veya düşünür diyebiliriz ancak. Çünkü filozof diyebilmek için ortaya özgün bir felsefi kuram koymaları gerekmektedir. Az önce tanımlamalarını yaptığımız entelektüel, filozof, aydın ve düşünür insanların bulunduğu sınıfın dışında olan kavramlardan biri bilgedir. Geçmiş yüzyıllarda bilge kişiler eşine az rastlanır insanlardandı fakat günümüzde kendilerini görmek artık neredeyse imkansız. Bilge kişiler insanları, nesneleri, olayları ve durumları anlayabilen, herhangi bir hadise karşısında duruma en uygun şekilde tavır takınan ve kişilerin de nasıl tavır takınması gerektiğini bilen, yargılama ve anlama becerisi çok üst düzeyde olan ve uygulama gerekiyorsa da bunu en iyi şekilde yapıp çevresine veya öğrencilerine örnek olan, bilgi ve birikimiyle toplumları etkisi altına alabilen nadir insanlara denir.
Bilge kişiler doğru soruları sormasını bilirler. Neden ve sonuç ilişkisini kişisel çıkarlar gözetmeksizin ele alırlar. Tavsiye isteyen insanların neye ihtiyacı olduğunu anlayan ve duruma en uygun şekilde bilgi aktarabilen kişilerdir. Bilge kişiler bilmedikleri hakkında bilgiçlik taslamazlar ve dürüst bir şekilde bilmediğini dile getirirler. Öğrenme eğilimi çok yüksektir ve hayatın her anında öğrencidirler. Bilgelik zekanın ve aklın ötesindedir. Herkes zeki veya bilgili olabilir ama asla bilge olamaz. Sorunlar karşısında çözümü her akıllı insan bulabilir ama sorun çıkmadan önce bunu öngörebilen insan olmak ancak bilgelere özgüdür. Bilge insan bağışlayıcı ve şefkatlidir. Kin veya öfke beslemez. Alçak gönüllüdürler. Yaşamın içerisinde ona sunulandan daha fazlasını arzulamaz fakat yoksulluğa da övgü dizmez. Bilge kişiler çalışmaktan yanadır. Tutkuları vardır. Kendisini dizginleyebilir ve sorumluluklardan kaçınmaz. İpler kendi elinde olsun istemez. Aksine ipleri çevresine paylaştırmayı sever. İnsanları da çözümün bir parçası haline getirir. Bilge kişiler cesurdurlar. Karar alma zamanı geldiğinde mükemmellikten yana değildirler ama sonradan anlarsınız ki verdikleri karar her zaman adalet gözetir ve bu yüzden adil olan da mükemmeldir. Kısacası bilgeler günümüzde pek rastlanan insanlardan değillerdir. Shakespeare'in bir sözü var. Diyor ki, aptal kendini akıllı sanar ama bilge adam kendini aptal bilir. Anlayacağınız bilge kişi çok fazla şey bilmediğinden haberdardır. Bu da bizi cahilin tanımına götürmekte. Tanımlama yapmadan önce cahili iki grupta ele almak gerektiğini düşünüyorum. Birincisi kendini bilen cahil, ikincisi her şeyi bilen cahil. Aldığım eğitim sadece şaşkınlığımı daha da körüklemeye yarıyor ve ne kadar cahil olduğumu fark etmemi sağlıyor diyor Descartes. Geçtiğimiz hafta ince felsefi kitaplardan önerilerde bulunmuştum. Hatırlayanlarınız vardır. İçlerinden biri Fransız yazar Voltaire'in Cahil Filozof adlı eseriydi. Kitap hakkında bir şey söylemiştim. Demiştim ki bu eserde ortak olan tek bir düşünce hakimdir. Bu da insanlığın kader, sonsuzluğun ötesi ve ölüm gibi büyük sorunların cevabı konusunda cahil olduğu ve böyle kalacağıdır. Voltaire de Descartes gibi cahil olduğunu düşünen filozoflardan biri. Aslına bakarsanız aydın, filozof, düşünür ve bilge kişi yaşam boyu cahil kalacağının farkındadır. Bu insanlar bu yüzden tarihin akışını değiştirme konusunda başarılı olmuştur. Asıl sorun ise cahil olduğunun farkında olmayıp her şeyi bildiğine inanan insanların ortaya koyduğu cesaret ve fikirdir. Mustafa Kemal Atatürk cehaletin ne büyük bir tehlike olduğunu bildiği için cehalet yenilmesi gereken en büyük düşmandır demiştir. Cicero bilgisizlik insanın gönül rızasıyla istediği bir talihsizliktir der. Sokrates bildiğim bir şey var, o da hiçbir şey bilmediğimdir der. Celal Şengör cahil kalmayı seçen bir halk aklın egemenliğinden uzaklaşır ve aklın kontrolünü gerektirmeyen ilkel hislere teslim olur der.
Bu yüzden kendini bilen cahilden zarar gelmez. Aksine onlar öğrenmeye açtırlar ve dinlemeyi severler. Bir eğitim mezunu olup olmaması önemli değildir. Çünkü onlar yaşamın her anında yeniliğe açıktırlar ve düşünmeye vakit ayırırlar. Yeryüzünün belki de en tehlikeli canlısı her şeyi bilen cahillerdir. Aslına bakılırsa o her şeyi bildiğini düşünür fakat zerre bir şey bilmez. Bu insanların hayali düşmanları çoktur. Her zaman şiddete meylederler ve uğruna savaştığı kavgalardan veya tartışmalardan galip ayrılmak onlar için onur meselesidir. Oysa Sun Tzu der ki, akıllı olan savaşı önceden kazanır. Oysa cahil kazanmak için savaşmak zorundadır. Cahilin özgürlük, erdem, ahlak, adalet, onur, şeref, haysiyet gibi üzerinde düşünmesi gereken kavramları yoktur. Çoğunlukla kişisel çıkarları neyi gözetiyorsa onun peşinden gitmeyi sever. Gerekirse bir köpeği karalamak için cebinde bok taşır ama davasından vazgeçmez. Her şeyi bilen cahil insan kendisine ben ne yapıyorum diye sormaz. Bunun ahlaki yönü var mıdır diye durup düşünmez. Her şeyi bilen cahil insan geçmişe takılmayı sever. Gelecek umurunda değildir. Eğer nasıl bir hayat yaşıyorsa diğerlerinin de öyle yaşamasını ister. Siz özgürlük dersiniz, o biz bunu görmedik, siz de görmeseniz ne olur der. Her şeyi bilen cahil insanlar bir araya geldiğinde daha tehlikeli olurlar. Bu sebeple toplum içerisinde en zehirli kişilerdir. Size Kitleler Psikolojisi adlı bir kitap önermiştim. Gustave Le Bon o kitapta şöyle söylüyor. Budala, cahil ve kıskanç kişiler kitle içindeyken önemsiz ve güçsüz oldukları duygusundan kurtulup geçici fakat uçsuz bucaksız bir güvene kavuşurlar. Her şeyi bilen cahil insan yeri geldiğinde mutluluğa bile düşmandır. Gülmek, eğlenmek onlar için gereksizdir. Hele ki kadınsanız işiniz daha da zor. Çünkü sizi damgalamayı kendine hak görür. Yeri geldiğinde zarar verir, yeri geldiğinde öldürür. Öyle cahillerdir ki onları dini inançlarıyla kolayca aldatabilirsin ama ona aldatıldığını anlattığın zaman senin onu aldattığını düşünecek kadar cahildir. Bu sebeple bu insanlar kötüdür ve güce taparlar. Kendilerinden daha güçsüz olanları ezmeyi severler. Hem iş hayatında hem de sokakta bu insanları görebilirsiniz. Albert Camus'un deyimiyle dünyadaki her kötülüğün sebebi bu insanlardır. Ve son bir söz. Şükrü Erbaş'ın Köylüleri Niçin Öldürmeliyiz adlı bir şiiri var. Zamanında çokça tartışılmıştır ve bazı zamanlar yeniden gündeme gelir. Bu şiiri müsait olduğunuzda okuyun. Size cahilin tanımını bundan daha iyi hiçbir şiir anlatamaz.